Hayatımın yirmisinde ben küçük bir çocuktum. Benim adım ÖZGECAN. Okul yolunda vuruldum. Anne biraz anlatayım. Kızma ne olur, masumum. Akşam eve gelmedim ya. Çünkü hayatta yoktum. Hayatımın yirmisinde ben küçük bir çocuktum. Benim adım ÖZGECAN. Okul yolunda vuruldum. Anne biraz anlatayım, kızma ne olur masumum. Akşam eve gelmedim ya, çünkü hayatta yoktum. Anne biraz anlatayım, kızma ne olur masumum. Akşam eve gelmedim ya, çünkü hayatta yoktum. Hayatımın yirmisinde ben küçük bir çocuktum. Benim adım ÖZGECAN, okul yolunda vuruldum. Anne biraz anlatayım, kızma ne olur masumum. Akşam eve gelmedim ya, çünkü hayatta yoktum. Anlatayım dinle anne, her zamanki bir günde. Okul saati bitti anne, belki bu son günümdü. Bir otobüs geldi ve ben de bindim bilmeden. Bir kahvenin gölüymüş ve şoför sandım harbiden. Bir baktım ki başka yola saptı şerefsiz köpek. Oysa bana göz koymuş. Nerede bunda adalet? Teslim olmadım ki anne, namus için savaştım. Sivri bıçaklar ile defalarca saplandım. Anne biraz anlatayım, kızma ne olur masumum. Akşam eve gelmedim ya, çünkü hayatta yoktum. Anne biraz anlatayım, kızma ne olur masumum. Akşam eve gelmedim ya, çünkü hayatta yoktum. Orada ölmedim ki anne, bir levleyle vuruldum. Sonra böyle olmuştu anne, kesilmişti her kolum. Sonra bir ateş yakıldı ve ben içine koyuldum. Çığlıklarım duyulmadı, ben sesimle boğuldum. Ben bir şehit oldum anne, namus için vuruldum. Dünyaya haykırışım, kadınlık mı tek suçum? Şimdi herkes ayaktaymış, izlerim ki cennetten. Baş gövde yanmasın, tek dileğim yürekten. Hayatımın yirmisinde darbe yedim felekten. Baba sen de üzülme ki ağlamazsın meleğim. Toprak attılar üstüme, şimdi bir kabirdeyim. İzliyorum herkesi, çünkü şehitler ölmez. Anne ben neden buradayım? Burası neden karanlık anne? Neden hepiniz ağlıyorsunuz? Anne ben şimdi anladım. Ben bir şehit oldum değil mi anne? Ağladığın sevdiğim artık değil mi anne? Anne baba daha ben ölmedim ki. Şehitler ölmez anne. Batuhan Hancağız iki bin on beş Rap Time. Arda ve Erhan. ÖZGECAN anısına saygı.